Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir tarifim var arkadaşlar. Cepli poğaça. Çocuklarınızın beslenmesine yapacağınız çok güzel bir poğaça tarifi vereceğim size. Öncelikle iki tane yumurtamızı şöyle yoğurma kabına koyduk. Şöyle bir tane yaş mayamız var. Şöyle bir parmak eksik su bardağına yakın sıvı yağımız var. Böyle su bardağı, su bardağı ile birlikte bir bardak süt, iki bardak da su böyle ılıttık biraz arkadaşlar. Bir bardak süt, iki bardak normal su. Bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şekerimiz var. Şimdi bunların hepsini şöyle bir elimizle karıştıralım. Süt ve suyumuz ılık olacak arkadaşlar. Çok sıcak olmayacak. Şöyle mayamızı iyice içinde eritiyoruz. Şöyle öncelikle birazcık koyuyoruz. Kulak memesi kıvamı da çok sert olmayacak. Çok yumuşak bir hamur da olmayacak. Elimize yapışmayacak hamurumuz. Şimdi yoğurdukça göreceksiniz. Şimdi hala gördüğünüz gibi un istiyor. Şöyle ilave ediyoruz. Unumuzu iyice yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun elimize yapışmaması için elimizi birazcık yağladık. İyice hamurumuzu gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında, çok sert bir hamur elde etmiyoruz. Çünkü poğaçamız çok sert olur o zaman. Şöyle elimize çok yapışmayacak, çok da sert olmayacak şekilde. Hamurumuzu iyice yoğurduk arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatıp sıcak bir ortamda otuz beş kırk dakika dinlendiriyoruz arkadaşlar mayalanması için. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şöyle hamurumuzu bir karıştırıyoruz, havasını alıyoruz. Elimize yapışmaması için, yumuşak bir hamur olduğu için şöyle elimizi bir sıvı yağa batırıyoruz. Böylelikle hamur elimize yapışmaz. Şöyle kenarlarını hepsini hamuru şöyle bir yerde topluyoruz. Evet, şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyoruz.
Temiz bir tezgahı şöyle yağladık hafif elimizle. Elimiz hep böyle sıvı yağla yağlı arkadaşlar. Böyle elimizle isterseniz merdaneyle de yapabilirsiniz ama yumuşak bir hamur olduğu için elle de yapılıyor. Şöyle elimizi hafif sıvı yağa, böyle sıvı yağ yanımıza koyuyoruz. Batırıp şöyle bir pasta tabağı, tatlı tabağı şeklinde açıp yağladık. Şimdi ikiye katlıyoruz. Şöyle hafif çok bastırmadan katladığımız yeri de tekrardan şöyle yağlayıp tekrar bir daha katlıyoruz. Şöyle üçgen şeklinde, yani dörde katlamış olup tepsimize böyle yerleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cepli poğaçalarımızı yaptık. Şimdi on on beş dakika fırınımız ısınana kadar üzerini şöyle temiz sofrayla kapatıyoruz. yüz seksen derecede şimdi fırınımızı açıp on on beş dakika sonra fırınımıza gönderiyoruz poğaçalarımızı. Evet arkadaşlar, cepli poğaçamızı on on beş dakika beklettik. Fırınımızı önceden açtık, yüz seksen derecede ısındı. Şimdi bir tane yumurtamızı iyice çırptık ve poğaçalarımızın üzerine eşit bir şekilde fırça yardımıyla sürüyoruz. Arkadaşlar bu tarifimden iki, iki tepsi poğaça çıkıyor. Siz daha az yapmak isterseniz bir tepsi yarı malzemeyi kullanabilirsiniz. Evet, şöyle her tarafından gelecek şekilde. Evet, üzerine de arkadaşlar susam, susamla çörek otundan şöyle biraz serpiştiriyoruz. Bir önceden ısıttığımız fırınımıza üzerleri pişene kadar, kızarana kadar iyice pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, cep poğaçalarımız fırından çıktı. Şimdi servise hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cepli poğaçamızı pişti, hazırladık servise. Şimdi nasıl böyle içini doldurduğumu göstereceğim. Şöyle üç göz oldu arkadaşlar. Şöyle açıyoruz elimizle. En altına şöyle marulumuzu yerleştiriyoruz. Orta kısma şöyle bir dilim kaşarımızı, en üstte de salamımızı yerleştiriyoruz.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, cepli poğaçamız hazır. Şimdiden afiyet olsun. Çocuklarınızın beslenmesinde sabah kahvaltıda çok güzel, gördüğünüz gibi. Çok pratikte yapabilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.